Bizim B olarak atadığımız 9 bölü 4 artı 1 bölü 5 artı 1 bölü 6. Bu iki ifadeye baktığımda bunları taraf tarafa toplasam sol tarafta A artı B yapar. Sağ tarafta 3 bölü 4 artı 9 bölü 4, 4 bölü 5 artı 1 bölü 5, 5 bölü 6 artı 1 bölü 6. Evet, paydalar eşit olduğu için 3 ile 9'u topladığımda 12 bölü 4. Paydalar eşit olduğu için 4 ile 1'i topladığımda 5 bölü 5. Paydalar eşit olduğu için 5 ile 1'i topladığımda 6 bölü 6. 12'yi 4'e böldüğümde 3, 5'i 5'e böldüğümde 1, 6'yı 6'ya böldüğümde 1. Sol tarafta A artı B var. Evet, A artı B 3 artı 1 artı 1'den 5. Bizden A cinsinden istediği için A'yı karşıya atacağız. B eşittir 5 eksi A, o da D şıkkı.